Merhaba arkadaşlar, bugün Five Nights at Freddy's 1'i oynayacağım. Birinci bölümüyle. Bakalım. Ben başlıyorum, bir bakalım detaylara. Bu ne ya? Neyse bilmiyorum. Kalsın o. Ayarlara bakalım bir. Türkçe yok herhalde. Neyse oynayalım biz. Altyazı var mı? Altyazıda başlayalım. Tamam. Hadi başlayalım. Continue, zaten birinci geceden başlayacağız. Evet. Hadi bakalım. Telefon nereden kapatıyorduk ya? Lan telefonu nereden kapatıyorduk? Benim beynim yandı. Ha tamam. Tamam bırak. Ha. Foxy burada 3 burada. Ve böyle biraz bekleyeyim ya. Gece gelmezler herhalde. Bu arada her gece bir bölüm çekeceğim çünkü çok uzun olur iki bölüm falan. İki bölüm birden çekmeyeceğim yani. Bir bölümde bir gece. Yani. Geliyorlar mı? Yok. Burada oyuncaklar var mıydı ya? Benim daha önce oynadığımda burada yoktu. Şunu bir şuraya alayım. Bütün kapıları açıp bir de elektrikli açsak pil direkt bitmez mi? Foxy kaçıncı gecede geliyor acaba? Ne oldu lan? Ne oluyor oğlum? Başka yaratık da mı var? Orta online. Ha. Kamera yok, sadece ses. Hadi be bir hareket edin. Gece 2 oldu. Bekleyelim bakalım da şey niye bitmiyor ya güç? Ben onu anlamadım. Bir şey diyeceğim arkadaşlar, bir saniye. Şu an kapılar kapalı, ışıklar açık. Pil bitmiyor. Pilde bir sıkıntı var.
Saat 3. Şu müzik sesi yalnız beni korkutuyor. Onu söyleyeyim. Bir bok olacak yani. Bu şeyde de vardı ya. Hangi oyunda? Five Nights at Freddy's The Joker diye bir tane oyun var. Onda da vardı o. Aha gitti. Eyvah gitti, geliyorlar lan. Nerede? Ha, Chica burada. Işık niye tutamıyoruz? Sanki ışık tutma şeyimiz gibi bir şey vardı. Bir ikisi burada, bir tanesi burada, bir tanesi de burada. Tamam. Left %100. De pervane, oha lan bug'a girmiş. Pervane daha hızlı dönmesi lazım. Oyunu bug'a sokacağım. Chica'cım. Hareket et. Aa, keki de burada. Görüyor musunuz? Şurada bakın. Cupcake. Lan. Dur bir dakika. Bu Chica'ysa bu Fox tamam. Eyvah. <laughs> Lan yanıma gelmiş. Hangisi ya? Freddy mi bu? Chica da sağda, eyvah ben öleceğim kesin de. Ha yok, şey bu Bonnie ya, pardon. Mor Bonnie, sarı Chica. Dom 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 deme bana. Bonnie. Şu an bize hangisi yakın? İkisi de uzak şu an. Dom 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 ne ya? Bir şey geliyor oğlum ya. Of ya. Hadi. Bu ne ya? Sanki arabanın arkasına metal tenekeler bağlarsın da ses çıkarıyor. Aynı o ses. Ha? İlk gece tamam da. Kaçmış ilk gece? Bir 5,5 dakika. Ha, 5,5 dakikada bir gecesi. İkinci gece de 5,5 dakika diyelim. 11 dakika video olacak o zaman. Night 2. Hadi bakalım. Telefon niye ya direkt kapatamıyorum ya? Şunu şuraya al bir saniye. Aç hadi. Açsana oğlum. Ha. Ha, sus. Biliyoruz. Oha, daha saat 12. Bonnie. Manyak Bonnie.
Chica'cım sen yerine dur. Sen daha korkunçsun. Bana göre. Bonnie ile şey sıkıntı yok tabii. <coughs> Ay ölüyorum. Ay saat 1. Saat 2'de 2'ye kadar gelirler mi benim kapıya? Kameradan çıkmayınca saldırıyorlar mı acaba? Şu cam altıyı ben çözemedim ya. Niye ses var sadece burada? Bir şey atlarsa var yani çok korkarım. Hadi lan hareket et. Pil bitmiyor gerçi, benim için hava hoş. Oyun bozulmuş bu arada ya arkadaşlar, söyleyeyim. Sıçtık. Nerede? Oha! Cam 1B'den cam 2A'ya nasıl geçti diyecektim. Cam 3A'ya geçmiş. Bonnie ağzına yaparım. Uy. Hadi be. Suyu otof. Tamam. O ne lan? Lan. Kapat lan, ne ara geldi o? Orada herhalde, bakayım. Evet aynen. Gözüküyor burada. Lan git. Lan ben de diyorum niye ekran şey oldu. Git lan. Burada var mı? Yok. Lan daha ben ikinci gecede korkuyorum. 4-5'te ne yapacağız? Daha bir de 6. gece var. Kaç geceyse. Ha gitmiş herhalde. Ağzına sıçayım, nasıl korktum ya. Ayrılmıyordu şu an. Ben böyle oynayacağım arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Çünkü Bonnie çok yakında gelir hemen soldan. Ananı sikeyim. Yer miyim lan ben? Bu kapıyı da açar mıyım? Nah açarım ben o kapıyı. Ha, hadi ya, çıkalım buradan. Lan kırmızı oldu, yeter be. Ha tamam, bunu gitmiş. Chica bir tek burada. Kafayı gömecek gibi bakıyor kameraya. Bir de saat 4. Chica git. <clears throat> Ölüyorum.
Ya şunu da kapa, ben risk almak istemiyorum ya. Pil zaten bitmiyor, bozulmuş oyun. Böyle bir şey. Aa, ikisi de bu kapıda. O manyak mısınız? Vallahi siz manyağın önünde gidersiniz. Oo tamam, Bonnie gitmiş bayağı. Tabii ben risk almam. Çıka git lan, yapıştı kız ya. <coughs> Bonnie nerede ha? Tam bakıyordum lan Bonnie'ye. Arkadaşlar bu hile gibi oldu da yapacak bir şey yok. Bir daha indirip bir daha şey yapamam. <coughs> İndirirken zaten bayağı bir arandım. Allah'ım Night 3 zorlaşıyor. Ya gerçi şöyle de yapabilirim bakın. Şöyle kapıları kapatırım. En kötü. Yani böyle beklerim. Zaten pil bitmiyor. O bozuk bir şey var ama çözemedim. Bu arada hile değil arkadaşlar, söyleyeyim. Birkaçınız hile diyebilir ama. Orijinal sürümünü indirdim. Google'dan hilesini değil yani. Yani ben de biliyorum hile indirebileceğimi de indirmedim işte. Ya ama pil niye düşmüyor onu anlamadım. Pil normalde düşmesi lazım. Nerede lan? Oha. Cam 1B'den cam 6'ya nasıl geçtin? Kıra kıra geliyor vallahi. Foxy çıkmış mı ortaya? Çıkmamış. Foxy bu kapılardan geçebiliyor mu acaba? Kapalıyken. Freddy, Bonnie, Foxy çıkıyor. Bunu yapınca ne oluyor acaba? Let's eat. Onunla oynamayı ben çok seviyorum ya. Hayda, kamerayı yuttu. Oha lan, kameraların hepsini yuttu bu. Bir saniye. Vazo. Dom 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 ne? Şu an iyi. Lan korkutma oyun beni. Şu an hile gibi oldu da yapacak bir şey yok. <coughs> Cam 7. Oğlum tuvaletin orada mısın? Neredesin lan? Bence tuvalet burası. Şurası erkekler tuvaleti. <laughs> Tuvaletten çıkmış. Böyle bekleyelim ya. Şunu oynayayım. Tam Dom geliyor, Dom Dom. Dom Dom çıkarıyor herhalde. De çıkar kız değil mi oğlum? Erkek sesi geliyor. Bağır biraz daha bağır. Altıma yaptırtmayın burada. Vallahi Bonnie diyormuş. Surata bak. Oğlum Freddy'nin sen ne biçim bir şeysin lan? Gözlerini görüyor musunuz arkadaşlar? Beyaz. Manyak Freddy. Manyak Freddy. İyi bu kapılara gelmiyorlar ha. Hadi be. Aa, çıkacım gelmiş. Hoş gelmiş. Kanka açmam o kapıyı. Açık mı lan? Hayır, kapalı. Foxy, Foxy. Freddy şuradan bir uza. Korkutuyorsun beni. Burada yok şu an. Bonnie de maske odasında. Backstage. Nasıl lan? Dibimde mi? Ağzına koyduğumun. Şurada bak. Oynayayım mı seninle? Gelsene hadi gelsene. Burası cam değil mi? Buradan geçebiliriz aslında da oyun o kadar yapmamışlar işte. <clears throat> Bonnie hala, Freddy hala şeydesiniz ya. Hadi. Güzel mi? Bonnie burada da Freddy nerede? Ben göremiyorum. Lan Freddy nerede? Ulan yine mi geldin? Oğlum vallahi Freddy'yi göremiyorum. Korkutacak beni. Ha.
Evet, geldik şimdi oyunun en manyak yerine. Night 4. Bir saniye. Lan daha saat 12 diyorum. Yuh be. Bakar bakmaz hemen geldi. Kapat şunu. Hı. Yalnız 16. dakikaya giriyoruz. Şu gece de bitsin. 5 ve 6. geceyi sonraki bölüme bırakacağım arkadaşlar. Video uzun olmaz. Bonnie nerede lan? Oha, bakar bakmaz kaçtı hemen. Aa, Foxy de çıkmış. Sıçtık. Vallahi vallahi sıçtık. Nerede lan? Oha, daha Chica yok. Ha, burada Chica, tamam. Foxy sen ne salak bir şeysin lan böyle. Ağzın gözükmüyor. Yamuk duruyor. Bu da geliyor vallahi. Chica da hep ilk önde. Kancayı bakayım. At boynuma. The Joker'da şey vardı. The Joy of Creation Reborn'da. Neyse, başka oyundan bahsetmiyorum boşver. O diye başka bir ses var ya. Ama hareket ediyor lan. Lan hareket ediyor. Oğlum hareket ediyor lan, nasıl? <coughs> Ben bunu bilmiyordum. Hareket edebildiğini. Nerede bu? Baksana. Bu hareket etmiyor da bu hareket ediyor. Oha! Normalde bunlar insanların dibindeyken böyle hareket etmezlerdi. Ne diyor anlaşılmıyor ki. Oyun yeter, şu sesi ver. Ağzına sıçayım, burada mı? Aferin. Lan de git. Açıyorum. Ha, iyi, güzel gitmiş. Lan Bonnie, Foxy hareket et artık. Yapıştın sen de oraya. Ay saat 3. Şimdi bir gece daha yapsak. Saat dakika kaç oluyor? 18. Lan ne oluyor? Ödüm patladı. Gelin lan gelin. Başka bir yerde bir şey var mı? Bakayım bir saniye, her yere basıyorum şu an.
Ananı sikeyim. Lan. Oğlum Foxy koşuyor. Oğlum nasıl sıçayım, nasıl korktum lan. Öyle koşulur mu? Onun bunu çocuğu. Ödüm patladı lan. Yedi bu da kamerayı. <coughs> Lan iyi kapıdan geçemiyormuş var ya. Oha, üçü de burada. Parti mi veriyorsunuz lan burada? Chica burada. Chica mı? Chica herhalde bu. Al işte. Hadi saat 6 ol. Bonnie burada. Allah Foxy canını alsın inşallah ha. Ödümü patlattın hayvan ya. Arkadaşlar bu arada Facebook'a atıyorum. Bu videolara bakmayı unutmayın.